Sinüsler normalde havalanan boşluklardır ve bu boşluklar buruna açılan delikler vasıtasıyla havalanır. Eğer ki e, burun içinde bir enfeksiyon var, bir grip, nezle gibi ve bu uzun sürüyorsa e, o takdirde sinüslerin buruna açılan deliklerinin ağzı tıkanır, sinüslerin havalanması olumsuz etkilenir ve üstelik burun içindeki enfeksiyonun sinüslere yayılması ile de akut sinüzit gelişir. Ee, en sık sinüzit nedeni budur temel olarak. Yani burun içinde enfeksiyon olmadan havalanan sinüsün olumsuz etkilenmesi pek olası değildir. Ancak bazı özel durumlarda eğer yoğun bir alerji varsa, burunda polipler varsa, burun etleri çok büyümüş ise bunlar sinüslerin havalanmasını olumsuz etkileyerek akut sinüzit ve arkasından da bunun kronikleşmesine yol açabilirler. Bu nedenle öncelikle burun içi nazal hava yolunun, burun hava yolunun açık olması ve sinüslerin buruna açıldığı deliklerin önünde herhangi bir engel olmamasına dikkat etmek gerekir. Bazen bunu burun muayenesiyle, hatta endoskopik muayene ile de görmek mümkün olmayabilir. Bu durumda e, tomografi çekerek tek tek tüm sinüslerin buruna açılan deliklerini, ağızlarını kontrol etmek, orada bir engel varsa bu engeli ortadan kaldırmak gerekir. Bazen burun içinden kaynaklanan tümörler de elbette bu böyle bir duruma yol açarak sinüslerin havalanmasını bozar ve sinüs oluşumuna neden olabilir.